Çamlıhemşin'de feci kaza, kamyonet uçuruma yuvarlandı, kadın sürücü ağır yaralandı. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesine bağlı Topluca köyünde meydana gelen kazada bir kamyonet kontrolden çıkarak uçuruma yuvarlandı. Kazada araç sürücüsü kadın ağır yaralandı. Edinilen bilgilere göre, F Ç adlı kadın sürücü henüz belirlenemeyen bir nedenle direksiyon hakimiyetini kaybederek kamyonetiyle birlikte uçuruma yuvarlandı. Olay yerine sevk edilen Çakut Çamlıhemşin Arama Kurtarma Timi ekipleri, yaralı sürücüyü güçlükle araçtan çıkararak sağlık ekiplerine teslim etti. İhbar üzerine bölgeye jandarma, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edilirken, kazanın ardından tüm ekipler adeta seferber oldu. Ağır yaralı olarak Rize Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan F Ç'nin hayati tehlikesinin bulunduğu bildirildi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Doğru, tarafsız, cesur, halkın, hakkın ve haklının yanında haber kanalı. Sen de çek gönder yayınlayalım. Çamlıhemşin Haber.